Sayın seyirciler, Denizli'nin Acıpayam ilçesinde Türk Hava Kurumu tarafından Gökyüzünden Türkiye Manzaraları adlı bir resim sergisi açıldı.
Denizli'nin Acıpayam ilçesinde Türk Hava Kurumu tarafından Gökyüzünden Türkiye Manzaraları adlı bir fotoğraf sergisi açıldı. Belediye toplantı salonundaki serginin açılışına Acıpayam Kaymakamı Uğur Kalkar, Belediye Başkanı Hulusi Şevkan, İlçe Emniyet Müdürü Nusret Ertop, Türk Hava Kurumu Acıpayam Şube Başkanı Veysel Kaya, Halk Eğitimi Merkezi Müdürü Mehmet Selçuk, Orman İşletme Müdürü Halil Özdemir ve diğer vatandaşlar katıldı. Açılış konuşmasını yapan Türk Hava Kurumu Şube Başkanı Kaya, Gökyüzünden Türkiye Manzaraları resim sergisinin ilk kez Acıpayam'da düzenlendiğini belirterek, ülkemizin tarihi, doğal ve turistik güzelliklerini gözler önüne sermek ve gençlerimize bir anı bırakmak için Türk Hava Kurumu'nun fotoğrafçıları tarafından çekilen fotoğrafları sizlerle buluşturuyoruz. Bu sergide binlerce kilometre yolun, saatler süren uçuşların, uzun ve yorucu çekimlerin sonucunda oluşan birbirinden güzel manzara fotoğrafları bulunmaktadır. Bunlar Türkiye'de ilk olarak bir ilçede sergilenmektedir. Bu ilçenin de Acıpayam olması bizi ayrıca gururlandırmıştır şeklinde konuştu.
Türk Hava Kurumu 28 ve 29 Ekim tarihleri arasında Gökyüzünden Türkiye Manzaraları adlı bir fotoğraf sergisi açmıştır. Bu sergi ilk kez Türkiye genelinde il bazında olup ilk kez Acıpayam ilçemizde verilmektedir. Dolayısıyla bu sergi ilçemiz için Türkiye'yi göremeyen, gezemeyen halkımıza bir armağandır. Ayrıca bir özelliği de şu anda bir gün kala Cumhuriyetimizin ilanının 90. yıl dönümüne bir gün kala bir armağandır ilçemize. Ben bu Türk Hava Kurumu Acıpayam Şubesi olarak bu sergiyi ilçemize getirdiğimiz ve halkımıza tanıttığım için bahtiyarım. Şu anda sergilenen 120 adet fotoğrafımız var. Ancak genelinde bu fotoğraflar 500'ün üzerinde fotoğraf mevcut olup bazıları gelebilmiş durumdadır. Biz tabii en güzellerini seçtik, en güzellerini koyduk. Bu fotoğraflarımız da sigortalıdır. Gerek protokol gerekse ilçe halkının beğenisini kazanmıştır.
İzin vermeyin geçişe.